Evet, pazar sohbeti kaldığı yerden devam ediyor. Çok değerli bir konuğum var. Efendim meslektaşım, beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Murat Karakuş bizlerle. Şimdi hani böyle nokta atışlara devam ediyoruz ya, biraz nokta atış tedavilerden de bahsedeceğiz. Ama kime? Beli ağrıyanlara mı? Evet. Bel fıtığı olanlara mı? Nedir bel fıtığı?
Bel fıtığı, bel ağrıları tüm dünyada en çok polikliniğe başvuru sebeplerinden, baş ağrısı gibi. Fakat bel ağrılarının çok az bir kısmı bel fıtığı. Nedir bel fıtığı? Boyun bölgemizde, sırt bölgemizde, bel bölgemizde bizim omurgalarımız var. Üst üste bu omurgaların arasında da disk dediğimiz kıkırdak dokular var. İşte çeşitli sebeplerden yaşın ilerlemesiyle veya aşırı yükle veya aşırı stresle, travmayla, çeşitli sebeplerle bu iki omurga arasındaki kıkırdak kayarsa, ilerlerse, omuriliği, siniri, sinir demetini ezerse işte biz buna fıtık diyoruz. Ve bu fıtık ağrı yapıyorsa, kuvvet kaybı yapıyorsa tabii bu beyin cerrahisini çok ilgilendiriyor. Evet. Ve nokta atışımızda bu fıtıklara yapıyoruz genelde.
Muratçım, bel fıtığı dünyadaki, daha doğrusu bel ağrısı dünyadaki en çok sömürüye maruz kalan şikayettir.
Aynen. Aynen.
En çok maruz kalan. Yani bunu köprünün altında bakıyorsunuz, bel ağrısına kesin çözüm.
Evet.
Veya bakın internetten karşınıza çıkar cart diye. Hani ya bunu hiçbir ehilliyeti olmayan, hiçbir eğitimi olmayan insanlar bile, hatta kuaförler bile o abi belin mi ağrıyor, boynun mu, ben bir kütürdeteyim der başlar.
Evet.
Ya bilim insanına emanet etmezler kendilerini, oraya emanet ederler.
Evet.
Peki bu nokta atış tedavilerden, yöntemlerden biraz bahsedelim mi?
Evet, şimdi tüm dünyada, özellikle Amerika'da, Avrupa'da da, ülkemizde de hastalarımız da artık bel ağrısı için, bel fıtığı için ameliyat olmak istemiyor. Biz doktorlar da artık çok mecbur kalmadıkça ameliyat istemiyoruz. Çünkü yaşam tarzı hızlandı, meslek hayatı çok yoğunlaştı, insanların zamanı az. Yani artık öyle bir oldu ki hani geleyim birkaç saatte bu bel ağrım, bel fıtığım veya boyun ağrım, boyun fıtığım tedavi edilsin, ben gideyim düşüncesi çok ön plana çıktı.
Tıpkı işte arabalarımız elektronik artık, işte elektrik şarjlı, işte kendi kendini şarj ediyor, işte telefonlarımız, her şey bir cep telefonunda bilgisayarımız oldu, saatimiz oldu, her şeyimiz oldu cep telefonu.
Ya saatimiz bile bize kalk bir dolaş diyor 2 saatte bir yani.
<laughs> Aynen.
Veya su iç diyor. Şıkır şıkır ses geliyor. Aa, su içme zamanım geldi, hemen su içiyoruz falan.
Aynen. Evet.
Her şey yönetiliyor artık.
Evet, yani hepimizin elinde cep telefonu ve insanlar artık tüm dünya insanı şunu istiyor. Ya ben geleyim 1-2 saat içinde tedavi olayım gideyim.
Tedavi oluyor.
Bu da biz teknoloji de bizi neye itti? O zaman işte biz yıllarca röntgen altında, işte skopi eşliğinde biliyorsunuz, o fıtığın olduğu yere, fıtığın siniri sıkıştırdığı yere görüntüleme eşliğinde, skopi, röntgen eşliğinde giriyoruz. Oraya bir solüsyon bırakıyoruz, özel bir solüsyon ve oradaki enflamasyonun, oradaki iltihabın gitmesini, yatışmasını sağlıyoruz ve oradaki disk dokusu, fıtık dokusu, ben hep şöyle diyorum, oradaki üzüm tanesi siniri <laughs> eziyor, bu kuru üzüm haline geliyor ve oradaki sinir rahatlıyor, damarlar rahatlıyor ve siz işte dar kanalda olsanız, bel kayması da olsanız, normal bir bel fıtığı da olsanız bu iyileşiyor, tedavi oluyorsunuz. Fakat yıllarca şu da benim aklıma geliyordu. Ya biz doktorlar olarak ve hastalarımız bu röntgen radyasyon altında hani çok maruz kalıyoruz. Gerçi korunuyoruz, kurşun önlüklerimiz, işte hastayı korumaya çalışıyoruz. Teknoloji gelişiyor, bu röntgen aletleri de tabii gelişiyor ama gene de bir radyasyon var. Allah'tan imdadımıza beyin cerrahisi grupları yetişti, hocalarımız yetişti ve son artık birkaç senede beyin cerrahi grupları da ultrasonu kullanmaya başladılar. Ultrason eşliğinde bu nokta atışları artık yapılıyor.
Evet.
Biz de buna geçtik. Kliniğimizde ultrason eşliğinde,
Bu arada ultrasonun ne kadar masum olduğunu şöyle anlatalım.
evet,
Anne karnında bebeği izlemek için biliyorsunuz ultrasona giriyor bütün şeyler, hamile kadınlar.
aynen,
İşte o ultrason nasıl zarar vermiyor? Evet, bilinen hiçbir zararı yok. Bilinen hiçbir zararı yok. Biz de aynı ultrasonu omurgadaki veya eklemlerdeki enjeksiyonlarda kullanıyoruz.
evet.
Sadece ben şunu sormak istiyorum. Enjeksiyon yaptığımız, yani o yangıyı düzelteceğiz. Tamam. Geçici ya da kalıcı bir şekilde tedavi sağlayacağız ama o yangıyı ortadan kaldıracak verdiğimiz, zerk ettiğimiz ilacın da bir olayını söyler misiniz? Nedir o ilaç?
Tabii lokal anestezik ve kortikosteroid ama çok düşük doz kullanıyoruz.
İşte birçok insan bundan korktuğu için özellikle altını çizmek istiyorum, sormak istiyorum.
Evet. Bunu şöyle açıklıyoruz. Zaten bu yöntemin tüm dünyada geliştirilmesinin sebeplerinden biri de bu.
Hastalarımız da bize bunu çok soruyorlar. Hani bunun bir yan etkileri duyuluyor <clears throat> işte. Halbuki o yan etkilerin çoğu ağızdan, oral kullanımlarda çok fazla oluyor. Çünkü günlerce veya uzun süre bunu kullandığınız zaman bu bütün vücuda dağılacak.
Tabii canım. Muratçım bir <laughs> romatoid artrit hastası 40 yıl kullanıyor bunu.
Oradan <laughs> evet. Evet ve yüksek dozlarda kullanılıyor.
Yani.
Bu tüm vücuda dağılacak.
Tabii.
Oradan sizin fıtığınıza gidecek. Tabii bu hem etkisi az oluyor hem siz bu ilacın yan etkilerine maruz kalıyorsunuz.
Ama düşük doz kullandığımızda onun da altını çizelim tabii.
Ama biz çok düşük doz ve bu metot bunun için zaten icat edildi. Tam hedefe yönelik düşük doz ve bir de depo ilaç. Uzun süre orada 1-1,5 ay gibi belki daha uzun kalıyor ve oradaki tedavi işlemi, o yangıyı alma işlemi devam ediyor. Onun için çok pratik. Ultrason da kullandığımız için hani o röntgenin, skopinin de hani o radyasyonu ve o eziyet olmuyor.
Radyasyonu ortadan kaldır. Aynen. Sen anlatırken çok güzel görüntülerimiz izleyicilerimiz tarafından iğneye, omurgaya nasıl girdiği, nasıl enjekte ettiğimiz falan hepsi ortada.
Evet.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Nüksetti.
Evet.
Nüksettiği zaman veya bel fıtığı ameliyatı oldu da ağrıları geçmedi. Bu hastalara da uygulayabiliyor muyuz?
Evet. Ya çok rahatlıkla uyguluyoruz. Yani çok samimi söylüyorum. Siz de benim çok değerli, uzun süredir arkadaşımsınız, meslektaşımsınız.
<laughs> Estağfurullah. Sağ olasın.
Nüks vakalarda daha iyi sonuç alıyoruz diyebilirim.
Çünkü bıkmış, bitmiş vaziyette geliyor hastalar.
Müthiş bir şey. <laughs> Evet.
Yani artık hocam beni lütfen hani ben bu ağrıdan kurtulmak istiyorum diye geliyorlar.
Evet. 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 Aynen. Ya emin olun yani Bursa'dan bir hastamız geldi. 4 defa ameliyat olmuş. Normaldir. Hatta enstrümantasyon da yapılmış. Daha sonra enstrümantasyon alınmış. Yani hocam dedi artık ben 5. ameliyatım olmak istemiyorum. Evet. Çok yoğun bel ağrılarım var. Biz değerlendirdik. Tabii ilerleyici bir kuvvet kaybı yok. Herhangi bir ameliyat endikasyonu yok. <clears throat> Onun için biz ultrason eşliğinde nokta atışı tedavimizi uyguladık. Emin olun 2 hafta sonraki kontrole geldi ve yani hiçbir şeyim kalmadı dedi. Yani o kadar rahatım ki dedi. Yani o kadar örnekler var ki.
Tedavilerimiz kişiye göre değişmekle beraber tabii ki çok güzel faydasını göreceğimiz hastalar da var.
Evet.
Ben özellikle bunun altını da çizmek istiyorum.
Tabii.
Bir şey daha var. Şimdi hasta şeker hastası.
Evet.
Şekerler 300'lerde, 400'lerde. Kortizonun K'sini dokunduramıyoruz.
Evet.
O tür hastalarda ne yapıyoruz?
Bu tür hastalarımız ya emin olun insanımız o kadar bilinçlendi ki.
Bize gelen hastalar emin olun endokrin uzmanına uğruyorlar. Biz böyle bir tedaviye gidiyoruz diyorlar. Endokrin uzmanı onların şekerlerini düzenliyor, ilaçlarını, insülinlerini düzenliyor.
Düzenli.
Hayret ediyoruz, bize hazır olarak geliyorlar ve bizim o çok az miktardaki uzun etkili steroidimizin, lokal anestezimizin onlara bir zararı olmuyor. Zaten eğer biz kan tahlillerinde böyle bir şey görürsek zaten düzenleyin, doktorunuzla öyle gelin diyoruz.
Orada radyo frekans başka bir seçenek. Bu yeni yaklaşım, algolojik yaklaşımlarımız beyin cerrahları arasında şöyle bir güven sağladı.
Evet.
Aslında düşünsenize bir olayın en üst düzeyine kadar yapabildiğiniz bir mercidesiniz. Yani ameliyat mı?
Evet.
Evet, ameliyat yapıyoruz. Evet. Ama ameliyat öncesindeki tedaviler, onu da yapıyoruz. Radyo frekans yapıyoruz. Algolojik yapıyoruz. Yani şimdi siz bir başka mecraya gittiğinizde ben ağrı keserim, kesilmezse siz gidin bir beyin cerrahı ameliyat etsin sizi.
Evet.
Şimdi burada hasta gidiyor, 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 bir bakıyor düşük ayak olmuş. Ondan sonra gidin beyin cerrahı kurtarsın sizi.
Evet.
Aslında biz son gidecek bir atıyorum şeyken, noktayken aslında santral yani merkeze geçiyoruz. Bu ağrı tedavilerini uyguladığımız zaman. Peki şöyle bir sıralayalım mı? Ne tür şikayetleri olan kişiler başvurması gerekiyor?
Tabii çok güzel bir konuya temas ettiniz. Ben onu şöyle de hani anlatıyorum sizin anlattığınızı. Şimdi birçok algoloji uzmanı veya fizik tedavi branşları, dahili branşlar hani olaya bir üstten bakıyorlar. İşte ozon terapiler veya işte nöral terapiler, hani birçok manuel terapiler, tabii birçok fizik tedavi modaliteleri diyoruz.
Evet.
Ve onlar tabii algologlar girişimsel tedavi de yapıyorlar. Ama dediğiniz gibi hani hastalar bize, yani onların hastasıyla bence bizim hastalarımız çok farklı. Bize gelen hastalar 2 defa ameliyat olmuş. İşte platin var, bel kayması var.
Zaten o hastalara dokunmuyorlar.
<laughs> Dokunmuyorlar.
Dokunmuyorlar.
Yani bize normal hasta gelmiyor ki.
İşte.
Yani biz onları tabii bir de
Yani aynen. Yani son nokta. İşte ben de diyorum son nokta olmamak lazım.
<laughs> evet.
Biz santraldeyiz aslında.
Evet.
Yani distribütör biziz.
Aynen.
Yani biz dağıtıcı olmamız lazım.
Evet.
Ha geldin ameliyattık. Geldin yok ameliyata gerek yok. Ufak bir dokunuş atıyorum neydi?
Tabii.
Radyo frekans veya işte algolojik yaklaşım.
Tabii.
Bunların hepsinin ayrımını bir beyin omurilik sinir cerrahı uzmanından başkası yapamaz aslında.
Zaten bu hastalarımız bize gelince o kadar rahatlıyorlar ki. Çünkü Birçok yer ameliyat demiş, bazıları işte şurada bir çeken var demiş, biri <laughs> iten var demiş, biri işte o şu yağı yapıştır demiş falan. Bize geldiklerinde müthiş bir panik halindeler.
Tabii.
Ama biz olayı ortaya koyup ya biz bunun ameliyatını da binlerce kere yaptık, biz o bölgeyi biliyoruz dediğimiz zaman işte muayenesiyle, görüntüleriyle, her şeyle ortaya koyduğumuz zaman zaten hasta nokta atışını da anlıyor ve bize çok hak veriyor.
Doğru.
Yani biz olayın altından, ameliyat tarafından, hani o sinir kökü tarafından bakıyoruz. Diğer bölümler biraz daha üstten, tabii onlar da gerekli.
Evet.
Öyle.
Ya bir gün şey yapıyordum ben. Bu damardan girip işte stent koyma işi bir dönem biz çok yapardık. Beyin cerrahları bilirsin.
Evet.
O dönem yaparken bana bir radyolog, girişimsel radyolog arkadaş şey geldi. Ya dedi bu işi dedi bırakın da biz yapalım dedi. Biz dedi radyoloğuz. Buyurun dedim yapın ama dedim ya tıkanırsa dedim ya kanarsa dedim ne yapacaksınız? Seni çağıracağım dedi. <laughs> İşte yani aslına bakarsanız biz bunun hepsinde varız.
Doğru.
Yani o sinire girdiniz, siniri yaktınız veya sinir Allah korusun bir şey oldu. Veya omurilik sıvısı geldi.
Evet.
Orada panik halde bir beyin cerrahına gidin denmesi var. Bir de bir dakika biz zaten elimizin altında her şeyi yapıyoruz yani.
Evet. Aynen öyle.
Peki bu tür olaylarda benim sormak istediğim asıl şu var. Yani süreç ne kadar işliyor? Ne kadar bu işlemin kaç dakikada yapıyoruz ve kaç kez yapmak gerekiyor?
Evet. Bu işlem genelde tek bir işlem, tek bir seans. Hasta değerlendiriliyor, muayene ediliyor. Ondan sonra hayır, hayır, hayır değil.
Ha böyle haftada bir gel yapalım falan filan değil. O manuel terapi gibi değil yani. Güzel.
Tek seans ve işlem ultrason eşliğinde genelde, uygun hastalarda da skopi, röntgen eşliğinde işlem yapılıyor. O fıtığın veya o dejenerasyonun veya o dar kanalın hani sıkıştırdığı sinir köküne, o fıtık bölgesine işlem yapılıyor, oraya ulaşılıyor. Bütün hazırlıklar bittikten sonra zaten işlem 10-15 dakika. Ondan sonra hasta dinlenmeye alınıyor. Bir yarım saat dinlendikten sonra tansiyon kontrolü, bütün vital bulgular kontrol edildikten sonra hasta, tabii bizim hastalarımız genelde işine gitmek istiyor. <laughs>
Öğlen az yemek arası bir tedavi.
Ya emin olun şununla mücadele etmekten bir hal olduk. Çanakkale'den araba sürerek geldim hocam. Gene araba sürerek Çanakkale'ye gideceğim.
Evet.
İzmir'den araba sürerek, ya böyle artık çok rica ediyoruz. Bu akşam yatın İstanbul'da kalın, ondan sonra bir gidin diye.
Aslında ne kadar güzel. Yani bence kendilerini iyi hissetmeleri muhteşem bir şey.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim Muratçığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani ne güzel oldu benim böyle programıma konuk olman.
<laughs> Ben de çok teşekkür ederim.
Beni gururlandırdın. Bir meslektaşımı ağırladım. Çok da mutlu oldum. Efendim gördünüz nokta atış tedavilerden bahsetti Murat Karakuş ve inşallah başka programlarıma da beklerim.
Çok isterim. Çok memnun oldum.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Ağzına sağlık.